Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için sınava uygun 10 tane güzel soru hazırladım. Hazırladığım 40. deneme arkadaşlarım AYT 2021 denemeleri başlığı altında oynatma listesi hazırlamışım. Ona mutlaka göz atıyorsunuz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz uygarlık tarihinden. Soruların sınava yakın olduğunu, sınava yakın bir formatta olduğunu hep beraber göreceksiniz zaten. İlk sorumuz şu şekilde arkadaşlarım. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. 10'da 10 yapanlar yorumda belirtsinler, onlara bir kalp bırakayım. Hadi bakalım. Yukarıda sözü edilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Milattan önce 2. binin başlarında milattan önce 612 yılında son başkentleri olan Ninova'nın yıkılışına kadar varlıklarını sürdürdüler. Mezopotamya'nın doğal kaynaklarından yoksun olması sebebiyle Anadolu'da ticaret kolonileri kurdular. Egemenlik alanlarını zamanla Güneydoğu Anadolu, Suriye, Filistin ve Mısır'a kadar genişlettiler. Şimdi benim öğrencilerim cevabı nereden çıkarmıştır? Hocam bunların başkenti Ninova değil miydi? Ya sizleri duyar gibiyim ben. Hocam bunların başkenti Ninova'ydı değil mi? Hangi uygarlıktan bahsediyoruz? Tabii ki Asurlar. Hani öğrencilerim şunları bilmeseler bile cevabı Ninova'dan çıkaracaklardı. Ancak Asurlarla ilgili bilmemiz gereken en önemli gelişme yazıyı Anadolu'ya götürmeleri de olmuştur. Değil mi arkadaşlarım? Unutmayalım. Fenikeliler. Bunlar ilk deniz kolonicilerini başlatan uygarlık olarak bilinir. Şimdi bunlar coğrafi konum gereği, yani denize yakın oldukları için kolonilerle uğraşmışlardır ve dünya tarihine kazandırdıkları en önemli katkı hiç şüphe yok ki alfabe olmuştur. Urartular başkentleri Tuşba, Doğu Anadolu bölgesinde kurulan bir uygarlık, taş ve kaya oymacılığında gelişmişlerdir. Babiller, Babil en önemli eserleri hiç şüphe yok ki hangisiydi arkadaşlarım? Babil Asma Bahçeleriydi değil mi? Günümüzde Irak sınırları içerisinde yer almaktadır. En önemli hükümdarları Hammurabi'dir. Persler, biz Persleri neyle biliriz? Posta teşkilatı ile biliriz. Biz Persleri satraplıklarla biliriz. Çünkü Persler merkezi otoriteye gerçekten çok ama çok önem veriyorlardı. Tarihin en önemli imparatorluklarından biridir Persler. Cevabımız Asur İmparatorluğu ya da Asur Uygarlığı olacaktır. Gelelim İslamiyet öncesi Türk tarihine. Şöyle. Bu bilgiden hareketle Hazarlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Museviliği benimseyen Hazarlar Hazreti Osman döneminde Araplarla yoğun bir çatışma içine girmişlerdir. Bu mücadele sonucunda Kafkaslar'daki Arap ilerleyişi durma noktasına gelmiştir. Ne gibi yorumlar yapabiliriz? Hazarlar 2020 AYT sorusu bu arada, unutmuyoruz. İlk önce baktığımızda Arap kültürünün Kafkaslara yayılmasını önlediler mi? Önlediler. Çünkü burada Belencer Savaşı gerçekleşiyor ve bu savaşı kimler kazanıyor? Hazarlar kazanıyor. Tamam. Geleneksel Türk inanç sisteminden uzaklaşmışlardır. Hayır.
Şimdi metinde bizden ne istiyor arkadaşlarım? Bilgi bizden ne istiyor? Müslüman Araplarla savaşlar yapıldı ve bu savaşların sonucunda İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasıyla alakalı, yayılmasının engellediğiyle alakalı bir şey istiyor bizden değil mi? Peki sorarım size. Geleneksel Türk inanç sistemiyle bir bağlantı kurabilir miyiz? Kuramayız. O yüzden eledik. Gitti gitti gitti. Cevaba zaten ulaştık. Üçüncü öncü ne diyor? Bilgi vereceğim sizlere. Türk İslam sentezinin oluşumuna katkı sağlamışlardır. Yanlış bilgi. Türk İslam sentezini başlatan zaten Karahanlılardır değil mi? Karahan. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. İslam tarihinden bahsedelim. Sorumuz şu şekilde. Nasıl kesmişim lan? Müslüman Arapların yukarıdaki yerlerden hangilerini fethetmesi donanma gücü sayesinde olmuştur? Şimdi bakın İslam tarihi konumuz değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Osmanlı tarihi falan değil. Mısır, Kıbrıs, İspanya. Mısır'ı kim aldı? Hazreti Ömer aldı. Hazreti Ömer döneminde donanma var mıydı? Hayır ki zaten Mısır için donanmaya ihtiyaç yoktur. Her yer çöllerle kaplı. Değil mi? Şimdi Süveyş kanalının konularını açmayın. Şu anda yeri değil. Orta çağdayız daha. Kıbrıs Hazreti Osman döneminde Osmanlı topraklarına katıldı. Osmanlı toprakları nereden çıktı ya? Geçen sefer de böyle bir hata yapmıştım. Kıbrıs Hazreti Osman döneminde İslam topraklarına katılmıştır. Yani kusura bakmayın arkadaşlarım. Kusura bakmayın. İspanya kimin döneminde? Emeviler döneminde değil mi? İslam topraklarına katıldı. Peki kimin komutasında? ÖSYM sorabilir. Tarık bin Ziyad komutasında. Ne diyordu? Tüm gemileri yakarım ama davamdan vazgeçmem. Cevabımız 2 ile 3 olacaktır. Anlaştık mı? Ne karıştırdık orayı ya. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki unvanlar aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisinin hükümdarları tarafından kullanılmıştır? Bizlere neler verilmiş? Tonga, İlik, Buğra, Aslan, Tamgaç derken. Şimdi değerli arkadaşlarım, Türk İslam sentezini kimler başlattı? Karahanlar değil mi? Mesela Satuk Buğrahan, Tamgaç Buğrahan. Değil mi? Şimdi Büyük Selçuklu'da da Terken var ama o ayrı, o ayrı. Onunla karıştırmıyoruz. Geneline baktığımızda bu unvanları kullanan Karahanlılar olmuştur. Memlükler ne demiştik? Kut anlayışını uygulamayan devlettir demiştik değil mi? Çünkü bunlar da en güçlü komutan tahta geçerdi. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Büyük Selçuklu en parlak dönem Melikşah'tır. Önemli hükümdar Sultan Alparslan'dır. Çünkü Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır. Gaznelilerle ilgili bilmemiz gereken en parlak dönem Gazneli Mahmut'tur. El Biruni bu dönemde yetişmiş en önemli kişilerden biridir. Cevabımız Karahanlılar olacaktır. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Osmanlı tarihi şöyle. Aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye sebep olduğu söylenemez? A şıkkına baktığımızda Balkanlardaki fetih hareketlerinin hızlanması Osmanlı'ya karşı Haçlı İttifakı'nın oluşmasına zemin hazırlayacak mı? Hazırlayacak. Şimdi Edirne alındıktan sonra Hangi savaş gerçekleşti? Sırpsındı. Padişah Hüdavendigar. Doğru mudur? Doğrudur. Karesioğulları Beyliği'nin alınması Osmanlı donanma gücüne ulaştı mı? Ulaştı. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama yolunda ilk adım da atıldı. Tamam. Mısır'ın fethi, İpek Ticaret Yolu'nun Osmanlı denetimine girmesi. ÖSYM çok sever, çok sever, çok sever. Bekleyin. Cem Sultan'ın Rodos şövalyelerine ve Papa'ya sığınması iç sorun iken dış soruna dönüşecek. Tamam. Dulkadiroğulları'nın alınmasıyla Türk Birliği sağlandı. Yavuz Sultan Selim. Değerli arkadaşlarım, Mısır alındıktan sonra İpek değil baharat yolu egemenlik altına alınmıştır. Anlaştık mı? İpek yolu Kırım'dan geçiyor. Kırım yakınlarından geçiyor. Kırım'ı alırsan ve İstanbul'u da kontrol altında tutarsan artık İpek yolu senindir. Tamam. Bu kadar. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Sorular kuytu köşelerden alındı arkadaşlarım. Şimdi bazı arkadaşlarım diyor ki hocam siz hangi kaynaklardan çözüyorsunuz? İzin aldığım kaynaklardan arkadaşlarım. Yani izin almadığım hiçbir kaynaktan maalesef çözemiyorum. Biliyorsunuz ki çap yayınlarını paylaşmıştım. İşler yayın grubundan izin almamıza rağmen yine de kaldırmamızı istediler. Onu da kaldırdık. Ayrıca başka yayınlar da var. Apotemi vardı mesela. Onu da kaldırmak durumunda kaldım. İzin almamıza rağmen yine de kaldırmamızı istediler. Biz de buna saygı duyduk ve kaldırdık. Şu anda Şimşek Kitap Kırtasiye ile anlaşma halindeyiz. Onlarla konuşuyorlar. İzinleri alıyorlar. Biz de paylaşıyoruz arkadaşlarım. Anlaştık mı? Diyor ki vakfiyesinde bu ifadelerin yer aldığı vakıf kurumu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Haziran'ın başında benim hazırladığım denemeler vardı. Hatırlıyor musunuz? Benim hazırladığım denemeleri ben Haziran ayının başında başlatacağım. Çözeceğiz birlikte. Benim kendi hazırladığım sorular umarım çokça işinize yarayacaktır. Çünkü sınava uygun bir şekilde soruları hazırlamaya gayret ettim. Çoğu öğrencim de görmüştür soruları ama çözümlerini birlikte yapacağız. Anlaştık mı? Zaten bir hafta sonra son tekrarları başlatacağım. Silmiştim diğerlerini. Şimdi bakalım bu vakıf kurumu hangisiymiş? Diyor ki bu pişirilen yemeklerden fukara olan herkese, ilim öğrenen medrese talebelerine, söz konusu külliyede bulunan alim ve salih kimselere, buraya gelen ister fakir ister zengin olsun tüm misafirlere ikram edile. Bu arada muhtaç durumda olup da karnını doyurmak isteyen hiç kimseye engel çıkarılmaya. Değerli arkadaşlarım, biz buna ne diyoruz? Biz buna imarethane diyoruz değil mi? Diyor ki fukara olan herkese, ilim öğrenen medrese talebelerine, yani sadece yoksullar da değil, muhtaç sahibi olan kişiler faydalanabilirdi. Biz buna imarethane diyoruz. Tekke zaviyeler, tarikatların toplandığı yerde dini eğitimler falan, rasathane, gözlemevi, şifahane, hastane, kervansaray, tüccarların konakladığı yerdi. İlk önce savunma amaçlı iken sonraki dönemlerde ticari amaçlı da kullanılmaya başlanmıştır. Cevabımız imarethane olacaktır. Gelelim en uzun yüzyıla.
19. yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 19. yüzyıl yani Osmanlı dağılma dönemi değil mi? Hukuk üstünlüğü ilkesinin benimsenmesi. Hangi ferman? Tanzimat Fermanı. Padişah Abdülmecit dönemi. Denge siyaseti ile ayakta kalmaya çalışılması. Denge siyaseti ne demekti? İki büyük gücü birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü korumaydı değil mi? Doğrudur. Osmanlı bunu da uyguladı. Biz buna good balance diyoruz. Sömürgecilik ve milliyetçilik düşüncesinden olumsuz etkilenilmesi. İngiltere ve Fransa Osmanlı topraklarını sömürürken Sırplar, Rumlar gibi azınlıklar da isyan ediyorlardı. Zaten 19. yüzyılda Osmanlı'yı çöküşe getirecek olan sebeplerdi. Osmanlı halkının padişahın yanında yönetime katılması tarihimiz 1876. Meşrutiyetten bahsedilmiş. İkinci Abdülhamit, elimizde tek şık kaldı. Azınlıklara ilk defa din ve vicdan hürriyeti tanınması. Kuruluş döneminde de azınlıklara din ve vicdan hürriyeti tanınıyordu arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Neyin doğrultusunda? İstimalet politikası doğrultusunda değil mi? Gelelim de. Şimdi bu soruyu ben niye hazırladım? Şöyle bir hikaye şeklinde değerlendireceğiz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Çünkü ben anlattığımda öğrencilerim gerçekten daha iyi anlıyorlar. Ve bu soru yani çıkmasa da işinize çokça yarayacaktır. Osmanlı 1. Dünya Savaşı'na nasıl dahil oldu? Aşama aşama. Bakın. Bu olaydan sonra yaşanan gelişmeler şunlardır. Bu olayların oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Diyor ki Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nın başladığı günlerde İngiliz donanması yönünde kaçan iki Alman gemisi Osmanlı Devleti'ne sığındı. Bunların isimleri neydi? Bunların isimleri Goben ve Breslav'dı değil mi? Osmanlı sonra ne yaptı? Bakın değerli arkadaşlarım. Bu gemiler Osmanlı'ya sığınınca İngiltere bu iki geminin kendisine teslim edilmesini istedi. Tamam, bu bir. İlk aşama. Daha sonraki süreçlerde Osmanlı Devleti şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki ben bu iki gemiyi aldım. Bunu da anladık mı? Anladık. Osmanlı sonra ne yaptı? Bu iki geminin ismini ne olarak değiştirdi? Yavuz ve Midilli olarak değiştirdi değil mi? Yavuz ve Midilli olarak değiştirdikten sonra nereyi bombalayacak? Rusların Odessa limanını bombalayacak. Odessa limanını bombaladıktan sonra Osmanlı artık savaşa dahil olmuştur. Anlaştık mı? Şimdi cevabımız ne olacaktır? 2, 2, 4, 1, 3 olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı. İnşallah yanlış işaretlemedik. Yok, işaretlemedik. Güzeldi değil mi? Ara ara böyle sorular gördüm mü ben sizlerle paylaşacağım. Geldik sınav tipi soruya arkadaşlarım. Zaten tüm sorular sınav tipiydi. Dikkat etmişseniz ama bu soru iyi soru. Mustafa Kemal'in bu sözleriyle eleştirdiği cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki Mustafa Kemal şöyle belirtiyor. Oh ne ala, savaş yerine mandayı kabul edeceğiz ve rahata kavuşacağız. Bu ne gaflet, ne körlük ve hatta ne budalalık. İstanbul'un önde gelen adamları da bu düşüncede. İşlerinden biri çıkıp da ya bağımsızlık ya ölüm diyemiyor. Mandayı isteyen cemiyetler hangisiydi?
1. Wilson prensipleri. 2. İngiliz muhipleri değil mi? Bakalım şıklar arasında var mı? Kilikyalılar. Merkezleri İstanbul'dur. Ancak bunlar Çukurova'da büyük mücadeleler sergilemişlerdir değil mi? Çukurova bölgesinde faaliyet göstermişlerdir. Su Selameti Osmaniye. Bunlar halife ve kimi istiyorlardı? Saltanatın devamlılığını istiyorlardı. Hürriyet ve İtilaf İttihatçılara karşılar arkadaşlarım. Aralarında Damat Ferit de var. Wilson prensiplerini bırakalım. Pontus Rum Doğu Karadenizlerini kurmak istiyordu. Bir Rum devleti kurmak istiyordu. Cevabımız Wilson prensipleri olacaktır. Bu şekilde. Ve şunu da unutmayın. Ya bağımsızlık ya ölüm. Ne zaman söylendi? Sivas Kongresi'nde. Geldik diğer sorumuza. Şöyle tamamdır. Okuyalım. Yukarıdaki kanun maddesi aşağıdakilerden hangisinden alınmış olabilir? Madde 1. Diyor ki Türkiye sahillerinin bir noktasından diğerine mal ve yolcu alıp nakletmek ve sahillerde limanlar dahilinde veya arasında taşıma ve kılavuzluk ve herhangi mahiyette olursa olsun bir cümle liman hizmetlerini ifa etmek yalnız Türkiye sancağını taşıyan gemiler ve vasıtalara münhasırdır. Ecnebi gemileri ancak ecnebi memleketlerden almış oldukları yolcu ve yükleri Türk liman ve limanlarına ihraç ederler. Ve Türk liman ve limanlarından ecnebi liman ve limanlarına gidecek yolcu ve yükü de alırlar. Ne kadar çok V var ya. Yav yav yav. Çok bağlaç var değil mi? Kısaca. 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 Denizlerde serbestçe dolaşabilme hakkı hangisiyle kazanıldı? Hangisiyle? Kabotaj kanunuyla değil mi? Canımın cananları. Diğerleri hakkında size bilgiler vereyim. Teşvik-i sanayi, yani özel sektörü ne yapma? Özel sektörü devletin yanında bulundurmaydı. Ancak 1929 Dünya Ekonomik Buhranı'ndan dolayı amacına ulaşmadı. Hıyanet-i Vataniye devlete karşı gelenlere ya da meclise karşı gelenlerin yargılanması için hazırlanan kanundur. Damat Ferit yargılanmıştır biliyorsunuz ki. Takrir-i Sükun Şeyh Said isyanından sonra İsmet İnönü tarafından çıkarılan kanundur. Birlik ve beraberliği sağlamak da amaç, sükuneti sağlamaktı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile ne oldu arkadaşlarım? Tevhid ne demek? Bir demek. Tedris ne demek? Öğrenim demek. Eğitim ve öğretim birleştirildi ve eğitim dili ne oldu? Türkçe oldu. Değil mi? O yüzden cevabımız ne olacaktır? 1926 Kabotaj Kanunu olacaktır. Ekonomik alanda yapılan önemli gelişmelerden biriydi. Umarım 10'da 10 yapmışsınızdır. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorular nasıldı? Sınav formatıydı değil mi? Sınav tadındaydı. Hazırladığım 40. gün denemenin sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Büyük ihtimal akşam TYT'nin 40. denemesi gelecek. Bunlar genel deneme arkadaşlarım. Yani hemen hemen tüm konulardan seçili. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.